Efendim herkese günaydın. E, perdelerimizin kapalı olduğuna ve e, siyahlıklarına bakmayınız. Dışarıda Antalya'da hava oldukça güneşli. Bugün de Antalya'da çeşitli temaslarda bulunacağız. Neyse konuyu çok uzatmayayım. Enflasyonun da ekonominin düzeldiği gibi düzelip düzelmediğini soracağım bugün esasında Antalya'dakilere. Özellikle halden tarlaya kadar ki ya da tarladan hale kadar ki süreçte neler oluyor, ne haldeyiz diye soracağız. Ama başka soracağımız sorular da var elbette. Murat Sağman'la birlikte cevaplamamız gereken. Murat'cığım günaydın, iyi haftalar. Nasılsın, iyi misin öncelikle?
Çok teşekkürler, iyi haftalar, iyi seyahatler bu arada. Antalya'ya da selamlar.
Çok teşekkür ederim. Şimdi on dokuz sene önce bugün Amerika Birleşik Devletleri Irak'ı bombaladı. Milyonlarca Iraklı öldü. Ne bir yaptırım oldu ne de savaş suçu suçlaması. Hukuk var mı yok mu? Hukuk konusunda herkese eşit adalet var mı yok mu? Herkese eşit uygulanıyor mu? Bunu uygulayan hukukçuları e, siyasetçiler mi yönlendiriyor? Bu siyasetçileri kimler seçiyor diye bir samimiyet sınavı yapmamız lazım belki de ama bu samimiyet sınavını önce en samimi ve kalbi bir soruyla başlatmak istiyorum. Türk ekonomisi sence düzeldi mi?
<laughs> Evet, yani hafta sonu konu oydu biliyorsunuz. Sayın e, Bakanımız bir açıklama yaptı. İşte ekonomi e, düzeldi elhamdülillah diye bir cümle kullandı. Şimdi ekonomi, şimdi hemen tabii ki rakamlara bakmamız lazım. Ben tabii hemen gidip rakamlara baktım. Ekonomimiz düzeldi diye bir sonuçta resmi e, ekonomi, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bir resmi açıklama geldi. Tabii hemen e, notlara ve rakamlara e, bakınca e, şöyle bir şey gördüm. Şimdi makro dengelere baktığımız zaman bir ekonomide neye bakıyoruz Artunç? Dört tane ana hedef var. Bir ya da beş tane diyelim. Bir tane büyüme. Büyümede iyiyiz. yüzde on bir büyüdük. Ee, onda bir e, sorun yok. Fakat tabii dağılımı falan filan o başka bir mesele. İkincisi enfl- gelir dağılımı açısından.
Gelir dağılımı açısından ve sürdürülebilirlik.
İkincisi enflasyona bakıyoruz. Yani evet. İkincisi enflasyona bakıyoruz. Rakamlar, yani geçen sene bu dönemde enflasyon yüzde on beşti. Şu anda yüzde elli beş. Ee, orada e, bayağı kötü bir sınav veriyoruz. Üçüncüsü cari denge açısından e, cari açığımız gittikçe artıyor. Özellikle bu Rusya ve Ukrayna'dan sonra da artmaya başladı. E, dördüncüsü işsizlik. E, çift taneli e, rakamlarda. E, yani yüzde on ikilerde ama geniş tanımlı işsizliğe baktığın zaman belki de bunun iki katını da görebiliriz. Kişi başı gelirde de e, devamlı aşağı geliyoruz. Yani iki bin on üçlerde e, işte on iki bin beş yüz dolarları görmüştük. Şu anda da işte yedi bin beş yüz sekiz bin dolarlara gelmiş durumdayız. Yani tabloya baktığımız zaman işte ekonomimiz düzeliyor diye baktığımızda hani büyüme hariç diğer tüm alanlarda e, maalesef e, bir problem e, görüyoruz. E, kısaca özetlemiş olayım Artunç.
Peki. Şimdi bunu şöyle soruyorum tabii, yani ekonomi iyi olsun ki hepimiz daha çok para kazanalım, sağlığımız, huzurumuz yerinde olsun, çocuklarımızı iyi okutalım, geleceğimizi garantileyelim, böylelikle mutlu insanlar olalım. Yani bu, bu değil mi?
Tabii.
Bu?
Yo, çok doğru ama işte biz e, bir şey tespit etmezsek yani bir bunu nasıl düzelteceğiz? Yani iyi diyorsak o zaman hiçbir şey yapmayacağız bunu düzeltmek için.
Evet, tabii doğru. Yani iyi ise yap. Peki hani bir de bunu uluslararası kriterlere göre yapmamız lazım. Dolayısıyla hani bizim de Sayın Bakan'dan seninle ortak beklentimiz olsun. Hangi kriterlerle bunu söylediğini, bilimsel kriterlerle bize söylesin.
Doğru.
Biz de hani hatamız varsa düzeltelim.
Doğru. Tabii.
Çünkü e, senin saydığın kriterlere bakıldığında Türk ekonomisinde bir düzelme gözükmüyor şu anda. Ama dediğim gibi düzelmesini gerçekten çok istiyoruz. İkinci bir tespiti daha var. Türk lirasına güvenmeye başlamış e, Türk halkı. Şimdi e, K K M dönüşleri var. E, bu K K M dönüşlerinin ardından kur ne olacak? Yükselecek mi, yükselmeyecek mi e, sorusu var. Sence e, Türk vatandaşı Türk lirasına güveniyor mu? Bu bir. İkincisi bir de e, eskiden fed toplantılarında faiz arttığı zaman e, dolar T L çok etkilenirmiş. Şimdi etkilenmiyormuş. E, bu da yine önemli bir tespit. Bununla ilgili düşüncelerini de sormak istiyorum.
Şimdi Türk, e, Türk lirasına e, güvenmiyor vatandaş. Çünkü şu anda yüzde elli yedi, yüzde altmış yuvarlayalım dolarize bir mevduat yapımız var. Yani toplam e, mevduatın yüzde altmışı döviz. E, yaklaşık altı yüz milyar T L'ye yaklaş, yaklaşan bir kur korumalı mevduat var. Bu altı yüz milyar dediğin zaten dövize endeksli. Yani Türk lirasına güvendiği için değil, dövize endeksli için orada yer alıyor. Ee, onun için e, T L güven olduğunu düşünmüyorum. Ee, dönüşler başlıyor. Ee, ve bu dönüşler tabii ki hazineye artık bir yük getirecek. Yani ilk hesaplamalara göre, bu ilk dönüşlere göre Artunç yirmi beş otuz milyar T L gibi bir e, şey var, yük var. Tabii kur buralarda kalırsa, işte kur arttıkça e, bu maliyet e, hazinenin üstüne e, yıkılacak diyeceğim. Çünkü kur böyle çok acayip yerlere giderse çok ciddi bir e, problem yaşanacak hazine tarafında. E, onun için Türk lirasına e, güven e, ancak e, Türk lirasını verdiğin faize, enflasyona karşı ne kadar kendini koruyorsun ona bakarsın. Bir de tabii ki gelecekle ilgili e, güvene e, dayanarak. Şimdi bugün tabii bugünlerde ilk K K M'ler dönüyor, kur korumalı mevduat. Şimdi vatandaş şöyle bir şey fark edecek. Evet, Türk dövize karşı kendini koruyabilmiş ama enflasyona karşı koruyamamış. Ee, orada e, sorunlar çıkacak diye düşünüyorum. Ee, daha önce konuştuk seninle. Gelecek, e, hele gelecek haftalarda bence yeni ürünler gelecek. Yani yeni bir şeyler gelmesi gerekiyor.
Yani, yani enflasyona endeksli gelecek bu sefer.
Tabii enflasyona korunmak için, çünkü hani bir yerde yüzde on yedi faiz, bir yerde yüzde altmış altmış beşe giden bir enflasyon e, Türkiye'de hiç görülmemiş bir şey. Aslında gelişmekte olan ülkelerde de hiç görünmeyen bir tablo. Şimdi biz biliyorsun faiz arttıramadığımız için artık faiz arttırımı ya anayasanın ne bileyim on dördüncü maddesi gibi bir şey oldu bence. Ben öyle görüyorum. Yani faiz arttırılamaz. Bir madde, bir anayasa madde, maddesi gibi oldu.
Anladım.
E, bunu e, bu değişebilir mi? E, dediğim gibi yani e, anayasa değişikliği de kolay olmuyor. Ana, ana faiz artmayacak. Çok zor gözüküyor. Başka şeyler olacak. İşte e, alternatifler belli işte. Geç likidite penceresi artırılabilir. İşte süper bonoyu konuşuyoruz.
Hı.
Enflasyon endeksi biraz önce sen de söyledin. Ya da Artun şöyle olabilir. Şu konuşuluyor diye duydum ben. Kur koruma mevduatın faizi artırılabilir. Yani e, artı üç değil de e, farklı bir e, faiz verilebilir. Vatandaş Türk lirasında kalma, e, kalması için.
Bence son Eurobond borçlanmasındaki faizi Türk vatandaşına da verseler sorun çözülür. Neden yabancılar çok kazanıyor da biz az kazanıyoruz? Ben anlamıyorum. Yani biz bu vatanın evladı değil miyiz?
yüzde yüz katılıyorum sana. Evet, yani sekiz yüz, e, biliyorsun yüzde sekiz altı yüz yirmi beş ile borçlandı. E, herhalde e, en yüksek borçlanmadan biri son yıllarda Türkiye'nin. Çok yüksek bir faiz. Bak savaştaki Ukrayna bile yüzde üç buçuk dörtle borçlanıyor.
Evet.
Ya daha ne söyleyeyim? Yani e, çok ciddi maliyetler ödeniyor. İşte e, so- soruyorlardı işte C D S artıyor ne demek diye. İşte bu demek. Yani Türkiye'nin risk priminin artmasının e, sonuçları e, borçlanma. Evet, döndürebiliyoruz kendimizi, borçlanabiliyoruz ama çok daha yüksek bir maliyetle bunu yapabiliyoruz.
Ee, vatandaş eskiden kredi kartını başka kredi kartıyla finanse ederdi. O borcunu öbür kredi kartıyla öderdi. Borç borç üstüne yüklenirdi. Sonra B D D K Bankalar Birliği ile bir düzenleme yaptı.
Doğru.
Belli bir limit belirlendi. Öyle her bankadan ayrı ayrı limit olmadı. Toplam bir limitin oldu. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti de O eskiden vatandaşın yaptığı gibi bir e, borçlanma aracıyla diğer borçlanma aracının borcunu finanse etmeye çalışıyor. Halbuki yurt dışına çıktığın andan itibaren senin toplam bir risk primin olduğu ve limitin olduğu için ona göre yüksek faizle ve az miktarda borçlanıyorsun. Mecbur kaldığın için. Sonra çok talep geldi diye bu e, yüksek faizden bize para vermeye sevinmenin de bir anlamı yok. Çünkü bu kadar faizi bulmuşken herkes e, Türkiye'nin gelecekteki gelirlerinden ödemeyi planladığı, yani geleceğini bir anlamda sattığı e, borçlanmaya elbette ilgi gösteriyor.
Doğru.
Peki e, gelelim şimdi tabii bundan sonra e, ne olacak e, sorusuna. E, Fed'i biraz önce söylemiştim. E, yani enflasyonun Amerika'da da dünyada yükseldiği bir ortamda yirmi beş baz puanlık bir faiz arttırımı hiçbir şeydir. Piyasalar iyi olacak diyen var. Asya'da öyle başladı bugün. Hayır, esasında Fed çok sertleşebileceğini söyledi e, diyen de var. Sen genel tabloya baktığın zaman ne görüyorsun?
Yani Fed konusunda şöyle bir şey var Artunç. Yani e, Fed evet yirmi beş arttırdı. İşte gelecek altı toplantıda da yirmi beş, her toplantıda yirmi beş bekleniyor. Asıl tabii konu Mayıs toplantısında e, bu e, bilanço daralması. Bence asıl konu bu. Yani şunu Mayıs'ta açıklama bekleniyor. Fakat hani e, bilanço ne kadar daralacak, ne zaman başlayacak, ne kadar sürede onu kimse bilmiyor. Şimdi Fed şununla karşı karşıya. Ee, şimdi yavaş davranırsa ve enflasyonu tutamazsa, ki bunu söylemiştim ge- geçen hafta Arthur Burns yapmıştı bin dokuz yüz yetmişlerde e, Fed Başkanı. Şimdi şöyle bir riskle karşı karşıya. Enflasyonu dur- durdurmak için çok daha fazla artırım yapmak zorunda kalabilir e, gelecek dönemde. O zaman e, resesyona girmesin dediği ekonomi o zaman mecburen resesyona girecek. E, şimdi onun için yani e, çok zor bir kararın içerisinde tabii Rusya, Rusya-Ukrayna krizi e, bence önemli bir e, gösterge. Yani ne zaman bitecek, nasıl bitecek? E, fakat burada e, biraz önce girişte de söyledin, e, Sayın Bakan herhalde ifade etti. Fed arttırdı, bir şey olmadı bizde. Ya zaten bizde fazla da şey kalmadı, yani fazla böyle sıcak para da kalmadı. Yani kuru çok hareket ettirebilecek. Ayrıca tabii ki kontrollü bir satış var e, dövizde, e, hem Merkez Bankası hem e, kamu bankaları tarafında. Onun için kontrol e, altında şu anda e, tutuluyor. Şöyle görüyorum Artunç, yani e, şimdi siyasi bir karar var. Biraz önce bahsettiğim gibi faiz arttırılmayacak. Şimdi faiz arttırılmayacağı için e, net olarak bir plan yok. Yani şu anda işte bir senelik plan ya da altı aylık plan yok şu anda. E, çok günü güne göre e, hareketler ediliyor, kararlar alınıyor. E, bu da tabii ki belirsizliği getiriyor. E, onun için gelecek e, haftalarda e, yeni bir şeyler çıkacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi enflasyon altmış beş, altmış altmış beşe gidiyor. E, yüzde on yedi faizde e, çok düşük kaldı şu anda. Çok fazla düşük kaldı yani.
Evet. Şimdi bu e, savaş konusu tabii çok önemli. Her şeyin nedeni savaş olmuş olabilir. Bunu siyasetçi her yerde yapıyor. Biden da söyledi. <laughs> Yani yüksek enflasyonun nedeni Putin dedi. E, <laughs> çok çok güzel. E, Emre Alkin hocam güzel bir e, şeyi var, e, yazısı var. Savaş biterse enflasyon düşecek mi gerçekten başlığı. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu çoğunluğun beklediği gibi karar verdi ve pas geçti. Ancak daha önceki birçok yazımda belirttiğim gibi diyor Sayın Alkin, pas geçmek sorunları çözmemizi sağlamayacak. Bu da senin söylediğin gibi. Peki şimdi öyle bir yerdeyim ki Antalya'da hem meyve sebze tarım fiyatları açısından, gıda fiyatları açısından hem de turizm açısından ne olacak, ne bekliyor'yu e, konuşabileceğimiz e, bir yer. Ben de gün boyu bu temaslarda bulunup yarın aktarmaya çalışacağım. Ne bekliyorsun o zaman? Hani bizim hikayemiz çünkü e, bir şekilde kendimizi yaza atmak. Yani inşallah yasa atmayız da yaza atarız.
Tabii tabii.
Ne diyorsun bu e, dolar T L tarafındaki hareketlilik bundan sonra nasıl devam edecek? Elbette Ukrayna başlığı da e, önemli olmaya e, devam edecek önümüzdeki günlerde.
Ya şimdi e, yeni bir ekonomik modeli, bir deney var şu anda ülkede. Bir deneyle birlikte sen de söyledin işte bizi aslında e, yaz sezonuna atıp o yaz sezonunda gelecek işte turistlerle birlikte e, bir denge sağlamaktı. E, başta kurda. Şimdi tabii bu Rusya-Ukrayna e, tabii ki e, işleri zorlaştırdı ama bizim yani uz-, şimdi enflasyon, Emre hocamız da e, yazısında belirtmiş. E, enflasyon Rusya-Ukrayna krizi gelmeden önce de enflasyon e, kırklardaydı yani e, bu enflasyon bununla birlikte gelmedi. E, belki de hızını arttırabilir en fazla. Şimdi tabii e, kur konusunda e, on dört çok önemliydi. Şimdi herhalde on beş e, çok önemli ama e, Fed Mayıs'tan itibaren çok daha riskli hale gelecek. Yani biraz önce dedin ya faiz artışıyla fazla bir şey olmadı. Yani dünyada da çok fazla bir şey olmadı. Zaten fiyatlanmıştı. Artık altı tane faiz arttırımı da fiyatlanmış ve bütün geçmişteki Fed'deki hareketlere baktığın zaman genellikle Artunç ilk, ilk iki üç arttırımda zaten fazla bir şey olmuyor piyasalarda. Etkilenmiyor.
Daha sonra başlıyor e, sıkıntılar. Buradaki konu bence Mayıs. Yani Mayıs'taki bilanço daraltması. E, Fed daha önce faiz arttırdı. Onu biliyoruz. E, bu ilk değil. Ama tarihinde ilk defa dokuz trilyon dolarlık bir bilanço daralmasına gidecek. Daha önce hiç yaşanmamış. E, onun için tabii etkilerini çok fazla bilemiyoruz. Tabii ki bilanço bir yılda üç trilyon dolar azalmayacak. Onu kimse beklemiyor. Ama kademe kademe e, bir daralma e, gerçekleşecek. O kurdaki hani soruna tam cevabı, o kurdaki en e, fazla görebileceğimiz tansiyonun da Mayıs gibi olacağını düşünüyorum ben.
Anladım. Peki.
O bilanço daralma konusunda döneminde.
Şu anda sekiz yirmi itibariyle dolar T L güne on dört seksen seviyesinden başladı. Ve tabii bugün artık e, Koç burcuna geldik, e, bahara geldik. Baharın gelmeme gibi bir huyu yoktur, illaki gelir diyorlar. Ama tabii küresel ısınmayı da göz ardı etmemek lazım. Kutuplarda otuz beş derece üstüne çıkmış ki inanılmaz bir e, bozulma bu. E, ülkemizin, e, dünyamızın, çocuklarımızın geleceği açısından çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, inşallah diyorum bahar ayları enflasyon açısından da, e, büyüme açısından da e, aklı selimin hakim olduğu ve iyi, güzel aylar e, olur. E, ama anladığım kadarıyla sen e, Mayıs diyorsun, bu baskının daha fazla arttığı e, bir zaman olacak. Hem Fed'in e, faiz politikası hem de e, Türkiye'de işte enfla-, e, özellikle turizm tarafından e, beklentilerin bu savaşın devam etmesine bağlı olarak bozulması dolayısıyla doğru e, ifade ettim
Evet. Evet, evet. Tabii tabii. Yani e, bu bilanço daralması faiz artımları çok rahatsız etmeyecek. E, eğer bir kademe üstüne çıkılmazsa. Bir de biliyorsun daha önce söylediğim gibi yani sıcak para da çok fazla kalmadı. E, ayrıca bu K K M dönüşleri hızlanacak biliyorsun. E, özellikle e, bu ay sonunda ve Nisan ayında. E, onun için bilanço daralması döneminde e, etkilerini e, göreceğiz. E, on, on beş önemli tabii ki. Ama kur arttıkça e, bu sefer e, bunu finanse etmek gerekiyor. Evet, hazinenin e, şu anda durumu iyi. Yani bütçe fazlamız var. E, işte yetmiş milyar T L civarında tabii ama unutmayalım Merkez Bankası'ndaki e, karlar biliyorsun Mart e, yerine Şubat'ta e, yattı.
herhalde.
Yani bir kere, bir kerelik e, gelirden bahsediyoruz yıllık. E, onun için iş e, evet bahar geldi, e, güzel, işte sonra da yaz var ama e, ekonomi e, o kadar iyi değil. E, E, çok dikkatli olmamız lazım çünkü e, yani sadece bizde değil dünyada da şöyle bir sorun var. Yani enflasyon sorunu her yerde var ama hani bir yerde kontrol altına almamız lazım. Yani en büyük risk bu. Herhalde Antalya'da bugün bunu konuşacaksınız. Yani e, bir yerden sonra kontrol altına alamazsak e, Türkiye'nin hiç istemediği bir hiperenflasyonda gidilebilir. Bir yerde kesinlikle e, bunu kontrol altına almamız lazım. E, çok fazla gecikmeden. Bu sadece bizim sorunumuz değil, bir de diğer ülkelerin de sorunu bence.
Evet. Evet, baharın nasıl ge- gelmek gibi bir güzelliği varsa, e, adeti varsa gerçeklerin de ortaya çıkmak gibi bir özelliği var. O yüzden gerçekleri saklayarak sorunları çözemeyiz. Bunu unutmamamız lazım.
Doğru. Yüzde yüz.
Bu arada bugün yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü. Farkındalıklarımız ve farkındalıklara olan saygımız hepimizin ne kadar medeni olduğunun ya da ne kadar insan olduğunun bir göstergesidir. O yüzden ben de insanları farklılıklarına göre bir şekilde yargılamak yerine anlamanın hepimiz açısından ve demokrasinin gerçeği açısından da, insan olmanın gerçeği açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. Murat'cığım çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için. Haftanın geri kalanında sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum efendim. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar. Sağ olun.